Merhaba sevgili anne babalar. Bu videoda size duyusal hassasiyeti olan çocuklar ve duyu bütünlemeye ihtiyacı olan çocuklarda duygusal gelişimde neler yapabiliriz? Pedagojik olarak onları nasıl destekleyebiliriz? Biraz bu konuya değineceğim. Belki çocuğunuzda veya bebeğinizdeki zorlukları araştırırken rastladınız. Bazı bebekler ve çocuklar duyusal hassas oluyorlar. Regülasyonlarını zor sağlıyorlar. Biraz daha mizaç özellikleri mi, fiziksel bazı özellikleri mi karar veremediğiniz şekilde sizleri zorluyorlar. Bir takım gün içerisinde rutinleri, her şeyi tam yapsanız bile iniş çıkışları fazla yaşamaya başlıyorsunuz ve bebeğinizi, çocuğunuzu sanki duygusal olarak yönetmekte zorlanıyorsunuz. Bu hislere sahip olduğunuzda duyu hassasiyeti de gündeme geliyor. O zaman bunun hangisi ve ben ne yapabilirim kısmında size birkaç noktayı gözlemeniz için hatırlatmak istiyorum. Eğer bebeğiniz, çocuğunuz istemediği bir şey olduğunda veya bir şeye hassasiyet gösterdiğinde, ağlamaya başladığında çok uzun sürede yatışıyorsa, her gün ve hatta günde birkaç kere ağlama nöbetleri, öfke nöbetleri yaşanıyorsa, burada siz ne yapacağınızı tam bilemiyorsanız, yanında mı dursam, uzağında mı dursam, yardım etsem de fayda etmiyor, uzak dursam da fayda etmiyor. Bu tarz durumlarda duyusal olarak zorlanıyor muyum? Akla yavaş yavaş getirmek gerekiyor. Ben bebeklerde açıkçası daha çok yatay pozisyonda rahat mı? Yer zamanını bolca geçirdi mi? Geçiriyor mu? Alt değiştirirken, üst değiştirirken çok rahatsız oluyor mu? Bunları da gözlenmesini tavsiye ediyorum. Eğer daha büyük bir çocuksa oyunlarda kalabiliyor mu? Uzun süre bir oyunda oynayabiliyor mu? Kendisini biraz oynayarak sakinleştirebiliyor mu? Yoksa durmadan dış bir etkenle, bazen büyük olduğu halde emerek veya yiyerek veya sadece ekranla yatışıyor kategorisinde oyun ve sakin zamanda kendini regüle edemiyor mu? Buralarda biraz gözlemlerinizi arttırıp bu konuya bilginizi derinleştirebilirsiniz. Duyusal hassasiyeti olan çocuklar duygularını da daha rahat ifade edemiyorlar ve sadece bağırarak, ağlayarak veya çok dürtüsel, aşırı hareketlilikle de duygularını dışa bedenleriyle vurabiliyorlar. Onları gözlemenin bizim alanda tabii en güzel yolu onlarla oyun zamanı geçirmek. Oyun zamanı geçirirken mümkün olduğu kadar fonksiyonsuz, dijital olmayan, çok böyle sesler, düğmelere yatırımı olmayan oyuncakları oyun alanında barındırmak ve bakalım orada kendini nasıl Konumlandırıyor? Biraz içinde kalabiliyor mu? Yine bu aşamada böyle çok bilişsel, öğretici oyunlar değil de daha çok keyif almasını, anda kalmasını sağlayan basic, basit, temel oyun ve oyuncaklardan bahsediyorum. Öğretici, onu zorlayıcı, böyle biraz bir şeyler başarmasını sağlayan değil de sadece anda kalmasını, oyunla kendini iyi hissetmesini sağlayan oyunlarda çocuğunuzu gözleyebilirsiniz. Eğer bunun süreleri çok kısaysa, ekranı azalttığınız halde, aşırı oyuncak ortamını mesela azalttığınız halde, bunu anlattığım videolarım var. Çok fazla oyuncak bu tarz çocuklarda pek iyi gelmiyor. Mutlaka rotasyona koymak lazım diye bahsetmiştik. O oyunla ilgili dikkat edilecekleri yaptığınız halde çok kısa sürelerde oyunda kalıyorsa, evet burada biraz duyusal hassas mı veya duygusal olarak bir ihtiyacı var mı diye bir uzmana da danışılabilir. Yine duyusal hassasiyeti gösteren şeylerden biri, güzel zaman geçirdiniz, yemek zamanı geldi. Çok seçiciyse, kokulara, tatlara, tanelere çok duyarlıysa, çok eleyiciyse, tahammülü mama sandalyesine, sandalyeye çok azsa, bunu bir türlü gün içerisinde yönetemiyorsanız, yemek, uyku, bunlar da sorun olarak bir şekilde iştirak ediyorsa, uykuya erken götüremiyorsanız, saati 7-8 gibi başlatsanız da aslında nihayetinde haftanın çoğunda 10.30-11'den sonra uyuyorsa, yine duyusal olarak kendini zor sakinleştiren, çünkü uykuya da geçemiyor, kendini beslenme sürecinde de sakin geçemiyor. Burada yine neler var acaba dikkat etmem gereken diye daha derine inebilir, bir uzman görüşü alabilirsiniz. Ben bu videoda duyusal hassasiyet konusunda hızla yükselen yüzdede bebek ve çocuklar hakkında kendi alanımdan size bazı hatırlatmalar yapmak istedim. Bu konuyu çocuk fizyoterapistleriyle birlikte paralel yürüttüğümüzü bir de buradan hatırlatmak istedim. Eğer duyusal hassasiyet yoksa o zaman duygusal gelişimiyle ilgili yine çocuk psikolojisi ve pedagojiye danışmanız gerektiğini ve bu iki branşın bebekleriniz ve çocuklarınız için nasıl ortak noktada sizleri yönlendirdiğini biraz gözünüzde canlandırmak istedim. Umarım biraz konuya sizi aşinalaştırmış ve biraz düşündürücü, bebeğiniz ve çocuğunuz açısından da yararlı olmuştur. Başka bir videoda yine bu konularda görüşmek üzere. Sorularınız olursa lütfen videonun altına yazın. Bu konu çok önemli bir konu. Tekrar bazı detaylara sizler için değinmeye çalışalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.